on altıncı sorumuzdayız. F reel sayıdan reel sayının tanımlı ama biri çıkarmamız lazım. Fx eşittir altı bölü x eksi bir eksi x şeklinde f fonksiyonu tanımlanıyor. Fx elemanıdır sıfırdan sonsuza ise x'in tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapalım? Tanım kümesi sorularında biliyorsunuz sıfırdan büyüktür şeklinde ifadeler yazıyorduk. Zaten burada sıfırdan büyük ya da sıfırdan küçüktür yapıyorduk. Burada sıfırdan büyüktür dediği için sıfırdan büyüktür diyoruz ve tanım kümesini bulmak için kollarımızı sıvıyoruz. Bu şekilde yazdık. Sıfırdan büyüktür dedik. X'i karşıya attım. altı bölü x eksi bir büyüktür x'ten. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X kare eksi x oluyor. altıyı da bu tarafa atıyorum. sıfır büyük olacak. X kare eksi x eksi altıdan. Bunun çarpanlarını ayıralım mı? Ayıralım. Eksi üçe artı iki şeklinde ayırdım. Çarpımları eksi altı, toplamları eksi biri verdi mi? Verdi. O zaman ben bunları yazacak olursam x eksi üç çarpı x artı ikidir diyebilirim. Bu ifade sıfırdan küçük. Şimdi bir tablo çizmemiz lazım. Şöyle tablomuzu çiziyoruz. Bu ifadeleri sıfır yapan değerleri yazıyoruz. X eksi üçü sıfır yapan değer üçtür. X artı iki sıfır yapan değer eksi ikidir. En küçükten başlayarak yazıyorum. Eksi iki ve üç değerlerini yazdım. Bunlar bir köktür. sıfır yapan bir köktür. Peki bunların arasındaki işaret nedir? Gördüğün gibi sıfır daha büyük olduğu için arasındaki işaret eksidir. İsterseniz burada şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle sağ tarafı boş bırakalım. Burayı da başlangıç yapalım. Yani x eksi üç çarpı x artı iki fonksiyonunu aradığımız için buraya başlangıcını yazabilirsiniz. Köke denk gelince işaret değişiyordu. Köke denk gelince işaret değişiyor. Bu şekilde yazmış olduk. Bize de zaten neyi soruyor? Tanım kümesini soruyor. Tanım kümesi nedir? Eksi iki ile üç arasındadır diyebiliriz. Ama dikkat edeceğiniz üzere paydayı sıfır yapan değeri çıkarmamız lazım. Paydayı sıfır yapan değerimiz bir olduğu için biri çıkartıyoruz. Yani eksi ikiden üçe kadar ama biri çıkar diyoruz. Ve cevabımızı işaretliyoruz. Cevabımız B seçeneğidir. Burada tanımlı olduğu için, yani bu şekilde olduğu için bu ifademizi böyle işaretledik.